Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Sabah sabah tatsız bir haberle başlamak istemem. Ama bu haberi sizlerle sabahın köründe paylaşmalıyım. Evet, ülkemizde sabah, hatta olmadı daha. Sabahın güneşin doğmasına en az bir saat var. Günümüz şartlarında, mevsimsel şartlarda. Ama bizden daha batıda yaşayan yüz binlerce yurttaşımız var, soydaşımız var, arkadaşımız var ve dünyada Türkçeyi belki anlayabilen daha milyonlarca henüz yatmaya hazırlanan insan var, gerçek insan var. Vicdan sahibi insan var, merhamet sahibi insan var. O nedenle bu haberi eğer sadece sabahın körü Türkiye'de herkes uyandı ya da uyanmak üzere ya da herkes henüz uyuyor, uyandıklarında tatsız bir haberle karşılaşmasınlar diye bakamazdım be canlarım. Bakamazdım. Çünkü 2 gün önce Şırnak'taki olayın benzerinin Batman'da da Beşirli ilçesinde de yaşandığını haberlerini okudum ve yüreğim yandı. Evet, dün gece sosyal medyada da birden haber çığ gibi yayıldı. Şırnak'taki olayın haberi zaten hemen hemen kaldırılıverdi. Yani yasaklandı, ulaşım engellendi. Haberi okuyacağım. Haberi okuyacağım ama her zaman şikayet ettiğim, sizlerin de şikayetçi olduğunuzdan emin olduğum, halkımızın yarısından çoğunun, en başta da siyasetçilerimizin neredeyse tamamının, medyamızın pek çoğunun, sanat dünyamızın, iş dünyamızın, yani etkin insanlarımızın, karar alıcıların, karar vericilerin, sosyal medya ünlülerinin iki yüzlülüklerinden her zaman şikayet ediyorum, şikayet ediyoruz. İki yüzlülük, riyakarlık. Allah'ım ne büyük bir facia, ne büyük bir vahşet. Oysa eskiler ne güzel söylemişler. Kendinize yapılmasını istemediğiniz bir şeyi başkalarına da yapmayın. Yine biliyorsunuz değil mi? Yaklaşık 1,5 yıldır, hatta 2 yıldır beni tanıyorsunuz. Çoğunuz tanıyorsunuz. Yeni katılanlar da daha iyi tanıyacaklar. Güzellerim, Türkiye'de yargı çöktü. Doğru. Neden çöktü yargı biliyor musunuz? Yargıyı çöktüren sebep ne? Yargıçlarımız, savcılarımız Kişileri sorguluyor, kişileri yargılıyor. Eylemler onların umurunda bile değil. Eylemin yargılanması gerekir normal şartlarda. Çünkü kanun kitapları sadece bizim kanun kitaplarımız değil. Dünyanın bütün kanun kitapları, faşist ülkelerin bile kanun kitaplarında yargılanması gereken, suç olarak tanımlanan şeyler eylemlerdir. Kanun kitapları suçu tanımlar. Çalmak suçtur. Falanca çalarsa suç değildir, filanca çalarsa suçtur diye bir kanun maddesi olmaz. Can almak suçtur. Irza geçmek suçtur. Tecavüz suçtur. Buna benzer hepsi kanunda tanımlanmıştır ve bütün bunların hepsi eylemdir. Hiçbir kanun falanca filanca tecavüz ederse suç sayılmaz ama falanca filanca tecavüz ederse suçtur diye kişiyi tarif etmez. Bu kadar somut gerçek ortada dururken bizim yargımız, bizim savcılarımız, bizim yargıçlarımız tabii ki hepsi değil ama çok etkin olan bir bölümü kişileri yargılıyorlar. Siyasetçilerimiz bir eylemi değil, eylemi yapan kişiyi ayıplıyorlar. Mesela Berna Laçin'e, Nevşin Mengü'ye, Canan Kaftancıoğlu'na hakaretler, küfürler, sözlü tecavüzler, değil mi? Gırla gitti. Siyasetin bir kanadı sustu. Hatta alkışlayanlar çıktı işlerinde. Öyle değil mi? Öyle olmadı mı? Aynen öyle oldu. Ama ülkemizde hem Cumhurbaşkanı hem de AKP Genel Başkanı olan Recep Tayyip Erdoğan'ın kızına aynı hakaretler yapıldığında biz hep beraber lanetledik. Bizlerin öyle bir sorunu yok. Biz kime yapıldığına bakmayız. Biz ne yapıldığına bakarız. Eylem suçsa biz suçu kınarız. Suçu kınadığınız zaman zaten suçluyu kınamış oluyorsunuz. Değil mi canlarım? Evet. Ve ne oldu o suçlu, o sapık? Esra Albayrak'a hakaretler eden o serseri halen hapiste. Hemen bulundu, tutuklandı. Ve asla tahliye etmesinler. Asla. Tutuklu olarak yargılasınlar. Bunun ağır bir ceza gerektirdiğini hepimiz artık öğrenelim, bilelim. Buraya kadar kimsenin itirazı olduğunu zannetmiyorum. Ama Berna Laçin'e, Nevşin Mengi'ye, Canan Kaftancıoğlu'ya hakaret eden serseri, serseriler, edepsizler, ahlaksızlar, troller özgürlüklerinin tadını çıkarıyorlar. Neden? Dedim ya, eylem aynı eylem ama kişiler muhalif. Yani küfür edilenler muhalif, hakaret edilenler muhalif, taciz edilenler muhalif kadınlar. O halde taciz eden de iktidardan yana olduğuna göre onu bir tarafa koyup ne sorguluyorlar ne tutukluyorlar. Böyle adalet olmaz. Böyle adalet olmaz. Şimdi canlarım, Batman Beşirli'de 18 yaşında bir kadına bir uzatmalı çavuş, değil mi canlarım benim? 18 yaşındaki bir kadına tecavüz ediyor, 20 gün alakoyuyor, zorla İzmir'e götürüyor. Sonra tabii mecbur kalıp geri getiriyor ve kadına diyor ki sakın benden şikayetçi olma, ben bu işleri daha önce de yaptım, bana bir şey olmaz diyor. Aile karakola gidiyor, şikayetçi oluyor. Karakolun umurunda bile olmuyor. Bakınız, bir yanda güçlünün kızına sözlü taciz, sosyal medya üzerinden taciz, taciz eden mutlaka cezalandırılmalı dedik. Ben en baştan beri söylüyorum. Zaten nitekim cezaevinde. Yargılamada daha hüküm bile giymeden tutuklandı. Doğru yapıldı. Alkışlıyorum karar alanları. Ama arkadaş be, devletin bir memuru, bir İçişleri Bakanlığı memuru, bir yurttaşımızın, bir kadının, yurttaşımız da olmayabilir. Başka ülkeden gelmiş, burada yaşayan bir göçmen de olabilir, bir mülteci de olabilir. Irzına ve zorla, ırzına geçiyor ve zorla alıkoyuyor. Ve kadın karakola gittiğinde, ailesi kadın, nereye kadının gidecek hali yok. Ailesi karakola gittiğinde karakol oralı bile olmuyor. İşte buyurunuz. Hem de bakınız, birinde fiziki şiddet, fiziki tecavüz, ötekinde sözlü tecavüz. Sözlü tecavüz eden iktidarın güçlü, en güçlü kişisinin yakınına küfür ettiği sözlü tacizde bulunduğu için cezaevinde, kimsesiz, gariban, arkasında ne siyaset ne de ekonomik güç olan bir zavallı kadın 20 gün işkence gördüğü halde, tecavüze uğradığı halde Sapık sırf devlet memuru olduğu için ve tabii mağdure de güçsüz biri olduğu için sapık geziyor. Silah elinde büyük ihtimalle de. Silah elinde. Çok rahat bir başka kadını da kaçırıp onun da tekrar ırzına geçebilir. Ya böyle adalet olur mu? Böyle adalet olur mu? Canlarım, bugün Korkusuz Gazetesi'nde bu konuyu bir başka olay açısından inceledim. Bu tecavüz konusunu değil, adaleti. Bakınız, Cumhurbaşkanı 15 Temmuz gecesi ulusa sesleniş konuşmalarından birini yaptı. Evet. Normal şartlarda Cumhurbaşkanı'nın en çok izlendiği kanal hangi kanal olmalı? Popüler kanal tabii haliyle. Yani haber, A Haber falan değil. Bırakın onları. Onlar zaten dandik. Ama ATV olmalı değil mi? ATV. ATV popüler kanal. Yani Türkiye'nin 5 tane popüler kanalı varsa biri ATV değil mi? Fox TV, ATV, Kanal T ve Show TV, Star TV. 5 tane popüler kanalımız var. Öyle olmadı. Cumhurbaşkanı'nın ulusa sesleniş konuşmasını izleyenler ATV'yi reytingde ilk 100'e bile sokamadılar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarihi bir izlenme rekoru kırdı. Reyting rekoru kırdı. İkinci reytingde ikinciliği kaptı. Kimin sayesinde biliyor musunuz? Muhalif kanal Fox TV sayesinde. Çünkü halk AKP'li ve MHP'li makul vicdan sahibi seçmenler, yurttaşlar bile o konuşmayı Fox TV'de izlediler. Neden? Çünkü Fox TV'ye güveniyorlar onlar da. İktidar kanallarına, iktidara oy veren seçmenlerin bile güveni yok. Neden güveni yok biliyor musunuz? Çünkü iktidar kanallarında adalet yok. İşte ATV %100 iktidar kanalı. Hadi Kanal D'yi, Show TV'yi, işte Star'ı falan nispeten bir kenara şöyle koyalım. Fox zaten aslan gibi muhalefetini de yapıyor, iktidarın haberlerini de tam şartlarda veriyor. Halk ATV'ye inanmadığı, ATV'de yayınlanan haberlerin doğru olmadığını bildiği için, ATV'ye güvenmediği için seçtiği Cumhurbaşkanını bile AKP'li ve MHP'li yurttaşlar muhalif kanal Fox'ta izlediler.
Çünkü Fox'un adaletine güvendiler. Canlarım bakınız, demek ki adalete güvenildiği zaman bir muhalif kanal bile halk tarafından, iktidara oy veren halk tarafından nasıl yüceltiliyor? Ya yargı bunu görmüyor mu? Yargı bunu göremiyor mu? Yargı bunu görüyor. Göremez olur mu? Ama yargıçlar ve savcılar çaresizlik içindeler. Ben bunu para için yaptıklarını zannetmiyorum. Makam mevki içinde yaptıklarını zannetmiyorum. İdeolojileri nedeniyle yapıyorlar. İnanıyorlar abi. Bağlanmışlar, biat etmişler. Bir tek kişiye biat etmişler. Onsuz Türkiye olmaz diyorlar. Ama adalet yok oluyor. Ama ne yapalım diyorlar. Biz onu seviyoruz diyorlar. Bir kişiyi ülkelerinden, çocuklarının geleceğinden, halklarının geleceğinden daha çok seven savcı, daha çok seven yargıca hukukçu denmez. Partizan denir. Evet, partizan denir. Ne yazık ki Türkiye'de çok sayıda partizan savcı, partizan yargıç, partizan polis, partizan jandarma var. Nereden biliyoruz? Cumhurbaşkanının kızına sözlü taciz eden edepsiz, ahlaksız cezaevinde hak ettiği yatsın orada daha. Ama zavallı Batman Beşilli kızımıza tecavüz eden uzatmalı çavuş, İçişleri Bakanlığı memuru fiziki şiddet uyguladığı halde, fiziki tecavüz ettiği halde hakkında hiçbir şey yapılmıyor. Adalet bitmiş. Ne demişti Fatih Sultan Mehmet? Kadıyı satın alırsanız adaleti öldürürsünüz. Adaleti öldürürseniz devleti öldürürsünüz. Ey savcılar, ey yargıçlar, ey polisler, ey jandarma. Benim canım dostlarım, canım kardeşlerim, benim güzel seçmen yurttaşlarım. İnanıyorum ki bütün bunları bilerek, isteyerek, tasarlayarak yapmıyorsunuz. Hatta ve hatta o bir kişiye ya da o bir kişi üzerinden inandığınız bir düşünceye, bir inanca, bir siyasete iyilik yaptığınızı zannediyorsunuz. Oysa devleti öldürdüğünüzün farkında değilsiniz. Devleti öldürüyorsunuz çünkü önce adaleti öldürüyorsunuz. Adalet olmayan devlet yaşamaz be canlarım. Yaşatamayız. Ya lütfen kendinize gelin. Lütfen kendinize gelin. Siz hiç kimsenin kulu kölesi, memuru değilsiniz. Siz bu milletin memurusunuz. Siz bu milletin ta kendisisiniz. Ama millete, sıradan bir millete, zayıf, güçsüz, arkasında siyaset ve ekonomi olmayan bir millete bu yaptıklarınız hem ayıp, hem günah ve en önemlisi benim penceremden suç. Umarım aklınız başınıza gelir. Ya Canlarım be, böyle bir konuşma inanın hiç istemezdim. Bu sabah aslında neler düşünüyordum biliyor musunuz? Diyordum ki biraz birkaç fıkra anlatayım. Dostlarımı, kardeşlerimi, torunlarımı eğlendireyim, neşelendireyim biraz. Ama zaman zaman yemeklere biliyorsunuz acı biber de katılır. Neden? Tatlandırsın diye. Benim bu acı biberimi bu sefer lütfen yemeğin tatlandırılması için kullanılmış bir baharat olarak değerlendirin. Çünkü bu şeytani düşüncelerle, bu iki yüzlülüklerle, bu riyakarlıklarla, bu adaletsizliklerle mücadele etmezsek devletimiz batar. Devletimiz batarsa biz ne işe yararız? İki gece önce sevgilimle birlikte mükemmel bir film izledik Netflix'te. Deli ve Dahi. Dahi'de Mel Gibson, Deli'de Sean Penn. Olağanüstü oynamışlardı. Mükemmel. Dört dörtlük. Ve orada senarist Sean Penn'e harika bir cümle kurduruyordu. Deliye yani. Tüm iyilikler ve güzellikler karanlığa korkmadan baktığımız anda geldi. Ve ben bundan sonra gözlerimi dahi ayırmadan karanlığa bakmaya devam edeceğim ki iyilik ve güzellikler gelsin. Evet, karanlıkların içindeyiz. Korkmadan karanlığa hep beraber gözlerimizi dikip bakacağız. Ve göreceksiniz karanlıklar geçtikten sonra çok güzel şeyler olacak. Karanlıklar da yakın bir zamanda geçecek. Çok uzun sürmeyecek. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Canlarım benim, güzellerim benim. Hoşça kalın. Ve lütfen ensenizi karartmayın. Lütfen ensenizi karartmayın.